Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Bu deneyimiz için gereken malzemeler süt, deterjan, gıda boyası ve kulak çubuğuna ihtiyacımız var. İlk, ilk önce sütümüzü döküyoruz. Sonralıkla boyalarımızı döküyoruz. Sonra çubuğumuzu batırıyoruz. Renk dünyasına hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bunun sebebi deterjan sütteki yağ molekülleriyle etkileşime geçerek onların dans etmesine sebep olur.
Harika.